Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlerle sahte yemler, yemlerimizin boyasını çıkarmayacak çok güzel bir şey yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Bunu arkadaşlar annelerimizden hemen alabilirsiniz. Tırnak cilası tabi izin verirse biraz zor buldum ben. Çarşıda da yedi liraya falan satılıyor. Şöyle bir tane sardalya on beş lira küçük L R F'im var. Hayatımın ilk açıklı balığını ben bunu yakalamıştım. Çok güzel avcı bir yem. Bu ama arkadaşlar boyası çıkıyor. Bu yeni aldım. Eskisini göstersem hatta bir dakika hemen şöyle göstereyim. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynısının birazcık daha kötü hali. Şöyle göstereyim. İkisi hemen hemen aynı. Aynı zaten. Aynı marka falan her şey aynı. Aldığım yer de aynı. Ama gördüğünüz gibi bakın bunun boyaları hep aşınmış. Zaten paslanmış. Bildiğiniz gibi levrek sardalyaya bayılır. Hatta hemen hemen bütün balıklar şu yeme bayılır. Çok isterler. Hatta birazcık dolarlı uçarak gelmiyor diğer sahte yemler gibi. Şu şekilde şeffaf oje. Şeffaf oje. Yani cila diyorlar buna. Tırnak cilası. Yani cila olduğu için ekstra bir şey olur mu bilmem ama boyaları korur. Şöyle açtım arkadaşlar. Kusura bakmayın birazcık neydi, mahalleden sesler geliyor çünkü dışarıdayım. Şu şekilde ve fırçamız yavaşça yapıyorum. Şu şekilde. Çok fazla yapmam gerek yok. Sadece kapatacak kadar yapalım yeter. Amacımız bulamak değil. Sadece boyasını kapatmak. Kancaları değdirmeye çalışın. Hatta mümkünse kancaları çıkarın. Şöyle andıralım. Allah içine geçti. Şöyle iyicene. Her yerine değsin. Aa, kedi geldi. Şu şekilde iyice arkadaşlar her yerine yediriyorum. Eğer beğenmediyseniz zaten asetonla çıkıyor bunlar. Bir asetona bakar. Kedi ne yapıyorsun? Şöyle iyicene yedir, yedire yedire. Yani tabii ki de ben birazcık kötü yaptım. Hayatımda ilk, ilk defa oje yapıyorum. Ee, şöyle birazcık çirkin bir şey oldu ama bunu düzgün şekilde yaptığımda güzel olacağına eminim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Küçük bir video oldu ama bilgilendirici bir video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kedi.